Buraya girdiğinizde zaten özel hissediyorsunuz kendinizi. Bugün Konyaaltı sahilindeyiz. Sunis Blue Residence'deyiz. Bölgenin en prestijli residence'larından birisi. Burada olan güzel bir dairemiz var. Şimdi sizlere onun tanıtımını yapacağız. Hadi hep beraber daireyi gezelim. Bu residence ile ilgili söyleyecek çok şey var. Çok özel detaylar var. Bunların hepsini web sitemizden görebilirsiniz. Şimdi sadece dairenin tadını çıkarın derim. Burası aslında sadece bir konut projesi değil. Aynı zamanda yaşam tarzınızı yükselten bir deneyim. Panoramik manzaralar, geniş yaşam alanları, yüksek standartlı sosyal donatılar. Yani her ayrıntı konfor, estetik ve prestij için düşünülmüş. Bugün burada yaptığımız çekimlerde bu yaşamın ne kadar özel olduğunu bir kez daha hissettim. Yatırım değeri yüksek, yaşam kalitesi ise eşsiz. Antalya'da gerçekten farklı bir hayat arayan herkes için burası özel bir fırsat. Misafirleriniz geldiğinde onları ağırlayabileceğiniz harika bir teras, çay, kahve sunumları ve muhteşem bir ev limonatası. Evet, Sunis Blue Residence'da olan dairemizin tüm detaylarına web sitemizden ulaşabilirsiniz.